Oraya mı alıyoruz?
Aynen aynen burayı alacağız. Buraya en güzel yer. Oo buraya geliyor adamlar.
Oo.
Buraya geliyor, buraya geliyor. Acil eve girsen. Ben ortadayım.
Girdim girdim. Lan adam eve girdi lan. Öldük ya.
Tam silahı buldum geliyorum. Aa çatında biri. Aldım ben birini.
Çatıyı aldın mı?
Nereye ölüyor? Aldım aldım aldım. Çıkma.
O karşı.
Tamam baktım. Baygın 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 baygın.
Helalsin be. Girdim karşıya.
Hayırdır ya nereye ölüyorsun?
Gel gel.
Geliyorum. Sıkıyor birileri. Üstten adamlar sıkıyor. Baygın. Baygın.
Can gitti.
Tamam o adam sıkıyordu bayıldı.
Baygın mı?
Aynen. Bir de çatısında var onun. Oraya bomban varsa yapıştırsana pencereden.
Al molotof. Molotof almıyor.
Al bombayı da attım.
Yandı yandı yandı.
Bombayı da yapıştır.
Yandı.
Bombayı da yapıştır.
Yandı yandı öldü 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 öldü. Öldü.
Helalsin. Helalsin leşim geldi.
Biri aşağı atladı. Gir gir gir.
Önümde aldın onu.
Gördüm. Sol evler. Sıkarsa. Gir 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 gir.
Çektim onu. Bas.
Aa biri sağdan açılıyor.
Sağda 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 sağda. Bu eve bir çıkalım mı?
Messi.
Bir yukarıya çıkmamız lazım Numan.
Çık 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 çık. Aa karşıda baygın var.
Nerede?
Aa beleş.
Çaldın mı?
Hayır.
Tamam. Göz hakkımızı aldık.
Şimdi
Karşıda bir ses.
karşıda biri var. Lan mermi bitti. Onu alsana.
Numan gel. Soldan gidelim gel.
Geldim geldim geldim. Şu büyük evi mi alalım?
Aynen soldan gidelim. Şurayı alalım.
Marked a location.
Oradan da bir baygın çek çaldın ya.
Oraya bir ne olur ne olmaz bombası atıyorum.
Aa, tepede var zaten. Tepede var adam gördüm. Çok güzel bomba.
Oy!
Oy! Bas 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 bas.
Ne olur ne olmaz bombası işe yarar her zaman.
Hadi
Geldim geldim geldim.
zıplama taktiği gel. Gel gel zıplama taktiğini dene.
Geldim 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 bekle.
Yok adamlar içerideymiş. Önümde içeride adamlar. Önümde içerideler. Odada.
Aa, dikkat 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 dikkat. Adam çılgın çıktı.
Bayıldı bayıldı bayıldı. Bayıldı bayıldı bayıldı.
üç baygın var orada.
Tamam bayıldı. Senin bir kalkman lazım acil.
Aa geliyor mu? Geliyor. Önden gideyim abi.
Hayır. Git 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 git.
Kurban vereceğim.
Thank you.
Çek şu baygınları. Adam geldi.
Lan mermi bitti. Köşe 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 gel gel.
Tamam gördüm gördüm gördüm.
Gel gel gel.
Kovala kovala kovala.
Çabuk ol.
Gir dal gir dal gir dal.
Yedi benden, yedi benden.
Help!
Hayır be.
Hadi. Canın az mıydı senin?
Hayır be. Hayır be. Benim de can yoktu ya. Ben de yediydim.
Abi ya.
Çok iyiydi be. Devam devam. Buraya geliyoruz mu? Atla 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 atla.
Atlayayım mı?
Atla atla.
Niye atlamıyor bu? Hı. Kötü oldu ya.
Atla direkt süzül oraya. Devam devam, ne kötüsü. İntikam geliyor.
Var mı araba? Vardı.
Araba yok moruk. Yok ya. Ağaçların arasından paraşüt takılırsa kötü olur.
Ah ulan. Aa açıkta adam var.
Ya cansızlık var ya.
Aha, adam bir canı kalmış.
<laughs> Mermiyi idare et. Mermiyi idare et. İçeriye girene kadar.
Aa bak bak geliyor geliyor karşıda. Şurada.
Marked a location.
Tamamdır.
Hiç sıkma abi görmediyse.
Beni görmedi.
Aa tamam tamam aldım aldım. Bu bizi öldüren. Aa çıktı Hakan abi.
Marked a location.
Oo, tamam, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Ben baygınım.
Kaçmaya çalışıyor.
Tamam sıkıntı etme. Safe'e geliyorum ben.
Tamam, ona yedim ben. Yedirdim ben ona. Safe'te misin?
Aynen. Alırsın.
Çok güzel o. O kaçmışken ben de geliyorum.
Gelsene bana.
Geliyorum geliyorum.
Tamam intikam aldım ya şu bizi öldürenden.
Aldın mı?
Aldım aldım öldü o tekmiş.
Ağaç arkasına geç. Ulan Uzi nereden nereye sıkıyor la? Oradan oraya kask verdi la.
O adam sağdan açılıyor da ha.
Tamamdır.
Can
Thank you.
Çıkarım oraya.
basmayacağım. Canım az.
Son yirmi beş mermi. Acil onu almamız lazım.
Ha geldi geldi ayak sesi.
Aa geldi geldi, ses var.
Help!
Oo.
Aldım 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 aldım.
Aldım. Ya sen Terminatörsün ya. Yapıyor musun spor ha?
Gel gel gel. Ha böyle gel de loot'u ver aslan parçası. Ne var sırtında? Lan D P mi var sadece?
M dört. M dört benim.
D P benim.
Thank you.
Şimdi M dörtte mermi çıkmazsa.
Yoklukta her şeye razıyım. Al M dört daha geçti. Bıraktım M dördü. D P'yi ver bana.
Vermem.
D P'yi ver la.
<laughs> Tamam bir dakika. <laughs> Ana dolandırıldık la.
Oğlum kana ana.
Aa, adam gidiyor.
La karşı.
Aga be.
Mermi yok Uzi'de.
Getto.
Kan ağdırım onun için.
Aa bir kişi daha gidiyor.
Bir tane daha adam geliyor.
Lan son mermiler. Dur dur aldım. Lan ölmüyor ya şunu al. Altı mermim kaldı. Ölüsü de ölmüyor. Tövbe yarabbim. Kit lazım. Kit var mı?
Git yok. Gel gel şu lootlara bakak, içeriye girek daha. Bölgede oyuncu sayısı beş diyor. Aha U M P veriyor ha.
Var mı kit? Bana bir tane...
Hı, bunda da yok.
Oğlum hiç silahım yok ha. Mermi.
U M P ne? Şu an D P'deyim.
Birini salsana. Dur şuna bakayım ya.
Tamam.
Kit de yok ya.
Bak olmazsa hemen U M P vereceğim. Şu ön tarafa eve gireceğim ben.
Tamam bekle.
Çatışmalar ileride.
Aa buldum buldum.
Aa, sağlık çantası varmış oğlum. Ben de can yok diyorum. Basıyorum hemen.
Ben sargı basıyorum. Adamlar burada Numan.
Marked a location.
Nerede lan?
Şurada biri de, biri de şu evde bak şurada.
Marked a location. Marked a location.
Üf, altı x mi?
Sargı basıyorum, yattım ben yere. Bak balkonda adam, balkonda, balkonda, bombala şu balkon.
Bekle bekle bekle.
Marked a location.
He, bombam var ya.
Nasıl yok mu? Tobol fırlatayım ben seni. Aha.
Ne oldu lan?
Biri M yirmi dört A V M sıktı biri. Biri A V M sıktı.
Aldı mı onu?
Gel gel gel.
Orada temiz.
Moruk adam şuradan geliyor, şuradan geliyor, şuradan geliyor.
Marked a location.
Ee, yukarıdayım ben ama. Nerede?
Aa, adam ikini çaldım. Infoyu verdiğim şeyin arkası.
Şeyde mi?
Aynen. Şunun arkasındaydı adam.
Oğlum bomba atıyor lan.
Marked a location.
Nereden gördü bu beni?
Al onu. Oy adamda ping var.
Help!
Dikkat, adamda ping var. Adamda ping var. Dikkat. Sen süpersin ya. Help.
A V M benim.
Help!
M G benim.
M G de benim.
Lan oğlum yürü git başıma.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Her şey, her şey benim şu an. Ben kurtardım.
Thank you.
Thank you.
Abi Uzi'den de direkt A V M'ye geçmezsin ya.
Al şu M G'yi al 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 al. Dosta düşmana karşı al al al.
At şu dokuz mermi. <laughs>
Kit yok mu? Kit yok mu?
Dosta düşmanı.
<laughs>
Ee, kit var var. Gel. De bana sekiz x lazım ha. Kit attım abi iki tane.
Oo.
Şurada.
I got supplies.
Tamamdır.
Eline sağlık.
Vallahi on numara iş oldu oğlum. Kaç kill var?
Ölüp on var şu an bende, sende.
altı da bende var, on altı kill'le.
on altı. Üf. Kaç kişi gelmişti buraya?
Tertemiz bir fight. yirmi küsürdü ya buraya, yirmi yedi miydi neydi?
üç beş bot desen on, on iki, on üç.
M G'yi de daha hızlı seri atmaya aldım. dokuz yüz doksana. Daha hızlı atıyor.
O nasıl oluyor?
M G'nin hani tekli otomatik olayı var ya. M G'de de o var ya.
Hmm, bilmiyorum.
Neyse gösteririm sana. Sen bizi şeye götür.
A V M dört x var ya. Bu fişek neredeydi?
Ee, Köprübaşı demiştik.
Moruk buralardan görmüştüm ben ya. Fişek. Yani yanlış.
Aa, araç var karşıda. Karşıda araç var.
Nerede lan?
Karşıda araç var.
Aa, sık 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 sık. Duracağım. Durdum.
Bu da durdu. Aldın onu. Aldın onu. Düde basıyor lan. Niye basıyor bu?
Düdük çalma düdük.
Al onu.
Niye düdük çalıyorsun? Allah Allah.
Arabada biri mi var? Yok.
M G sıktı o. Oo, A V M mermisi getirmiş.
Lan çift M G oynamam yok mu? Yok abi ya.
Ben sıkıntı bence.
Reload'da sıkıntı kalırsam sıkıntı.
I got supplies.
M G'ye mi geçeyim acaba? Yok.
Aa, gel gel gel.
<laughs> kırk iki tane A V M mermisi var.
Burada adam var. Petrolde adam var. Petrolde adam var. Gel la gel la gel. Petrolde adamlar var.
<laughs> Geldim lan geldim.
Bir baygın.
Süpersin.
İki baygın. Hadi. Baygını çekebilir misin?
Çektim say. Yapma hacı.
Ha, alttan geliyor.
Sağda. Şurada adam.
Marked a location.
Biri de bunun içinde.
Susturucuyu ben atıyorum mu geliyor.
Marked a location.
Arabayı çıkartıyorum ben. Oy bana sıkıyor. Uf. Oğlum arabaya binerken niye arabadan attı beni ya?
Görüş yok. Yedi.
Bir baygın daha vermen lazım oraya basmamız için.
Şurada da biri var ha.
Marked a location.
Tamam işte o baygını versin.
Arabayı hazırla abi sen. Ha, o geçti.
Ben şu ara arabayı sis atacağım. Sis yok.
Bak ayağı gözüküyor.
Tamamdır. Gel kardeş arabaya gel.
Dur dur dur, bir baygın daha vereceğiz.
Benim araba şeyleri kontrolleri gidik.
Bekle. Bir baygın daha. Bas bas bas.
Bas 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 sür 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 sür. Benim kontrol yok. Lan binemiyorum. Lan bas.
Nasıl kontrol yok?
Bilmiyorum arabaya F çalışmıyor. Gidemiyorum arabayla.
Şurada duracağım. O baygın kaldıracak. Hop. Hangarda mı lan o?
Bilmiyorum ki.
En son köşedeydi o. Aa burada kaçıyor lan.
Neyle kaçıyor?
Yürüyerek. Aa, buggy al, buggy al.
Buggy uzağım gidiyorum ben, sen kovala. Buggy'ye gidiyorum ben.
Tamam tamam tamam.
Kovala sen.
Lan kaçma lan.
Araç geldi buraya, bana araç geldi. Araç geldi buraya.
Yedi.
Araç araç araç.
Tamam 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 tamam. Öldü. Geldim.
Tamam buraya destek, buraya destek. Önümde adam var.
Geldim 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 geldim. Sağdan mı açılayım soldan mı? Helalsin be.
Aldım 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 aldım. Hayırdır oğlum.
Oğlum adam kaçtı ya. Uğraştırdı. Tamam direkt çayırdan.
Aa karşı var, karşı var, karşı var. Sol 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 motora bindi, buggy'ye bindi.
Nerede lan?
Dur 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 indiler dur. Dur tepe.
Görmedim.
Alman lazım.
Bir baygın. Diğerini de aldım.
Diğeri de yattı yanına. Şuraya yattı. Şuraya ateş et.
Marked a location.
Baygın gitmesin be. Şu yerde mi?
Aynen. Şurada tam.
Marked a location.
Ha gördüm. Bomba atıyor.
Oy adamın kafasında patladı bomba, ölmedi. Gel de al şunu ya.
Geleyim mi dibe?
Gel gel gel, önünde yatıyorum ben.
Ha ben uzakta zannediyorum.
Bekliyorum, önünde yatıyorum. Şurada adam.
Marked a vehicle.
A V M deneyebilir miyim ona?
Vallahi direkt öldür ya.
Lan beni düşürdü.
<laughs> Aldım aldım. Ha biri daha geliyor.
Ya.
Öf.
Oy ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya?
A V M şu an.
Bana niye sıkıyorsun adam? Ben sana sıkmıyorum, git sana sıkana sık. Allah Allah. Dedim
Thank you.
Neresi lan? A V M mermi bol oğlum. Bol bol sıkarım.
<laughs> kırk iki tane görgüsüzüm ya. <laughs>
<laughs> Harbiden ha.
Alan geliyor, çıkalım.
Oo, ellilik. Dikey var mı? Dikey yok. Sür abi.
Kaç kill yaptık?
on yedi var şu an. Daha on sekiz kişi.
on yedi. on yedi kill.
Rekora gider mi ya bu?
Gider gider.
Köprüyü tutuyorlar mı lan? Kasıyor mu?
Vallahi felaket kasma var, köprü tutuluyordur büyük ihtimalle. Tutuyor adam açıkta.
Oo gördüm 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 gördüm.
Baygın vermen lazım.
Baygın verip rushlamamız lazım. O iş kolay. Baygın. yedi.
yedi.
Oğlum içinden geçiyor mermi adamın. Hadi. Buyur buradan yak. Ben şu en sağdan açılayım ya köprü altından. Moruk.
Vallahi dikkat etmen lazım ha. Ben buggy'yle geçerken açıl.
Tamam. Dur dur bekle bekle.
Buggy'yle ben geçsem düşürürüm ya. Düşürürüm.
Bir baygın vereyim.
Sis var mı ya? Aa, sis var ya, ben sis yoluyla geleceğim oraya. Lan bombayı niye attım? Bir tane sis varmış.
Bir öne geçersen Messi ile. Lan adam. Oo. Ya yapma. Çık çık Hakan abi, geri git geri git.
Geriye gidemiyorum. Gidemiyorum. Dur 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 dur.
Hadi.
on yedi yirmi dört kilo olmuştu şimdiden ya toplam.
Daha kaç kişi vardı? on beş on altı kişi vardı ya. Rekor gelirdi. Ana silah A V M demiş. <laughs>
<laughs>
Hadi be.
Yapmam be pusucular.